Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün matematik sudoku yapacağız. Nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız hadi gelin videomuzu izleyelim. 11 artı 2 diyor. Şimdi bunun sonucunu biliyoruz. 13. 11 artı 1 12. 11 artı 3 Şimdi geldi sıra 15 artı 2'ye. 17 cevabı bunun. Şimdi geldik sıra 15 artı 1'e. 16 oldu. Şimdi sıradaki 15 artı 3. Cevap 18 olduğu için buraya 18 yazıyoruz. 13 artı 2 15. Sırada 13 artı 1 var. Bu da 14 eder. Bu da 16.